Herkese merhaba. Yeni bir online okulum dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere Zoom'un en son güncellemesiyle birlikte gelen 3 yeni özellikten bahsedeceğim. Bu yeni özelliklerle birlikte kendi görüntünüzü iyileştirebilir, kamera ışığınızı açabilir ve bulunduğunuz ortamdaki ses seviyelerine müdahale edebilirsiniz. Bu 3 yeni özellik sayesinde daha profesyonel ve kendinizden emin toplantılar gerçekleştirebilirsiniz. Özelliklere erişebilmek için ilk olarak Zoom uygulamasını açıyorum. Ardından uygulamanın sağ üst köşesinde yer alan çark işaretine tıklayarak ayarlara giriyorum. Sonrasında soldaki menüden videoyu seçiyorum. Videoyu seçtikten sonra bu siyah alanda kendinizi göreceksiniz. Bu alandaki Touch Up My Appearance özelliğini sol taraftaki kutucuğa tıklayarak etkinleştirebilirsiniz. Bu özellik sayesinde videodaki görüntünüz daha pürüzsüz bir görünüme sahip olabilir. Bu rötuş özelliğinin seviyesini artırmak veya azaltmak isterseniz mouse'unuzla bu alana tıklayarak sağa veya sola hareket ettirebilirsiniz. Diğer bir özellik ise karanlık bir ortamdayken kurtarıcınız oluyor. Bu özelliği etkinleştirebilmek için Adjust for Low Light yazısının solundaki kutucuğa tıklıyorum. Bu özelliği otomatik olarak kullanabildiğiniz gibi manuel olarak ışığı kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Eğer Auto'yu seçerseniz ortamınızdaki ışık düzenlemesini Zoom'a bırakmış oluyorsunuz. Ancak manueli seçerseniz hemen yan tarafında çıkan çubuk vasıtasıyla kendi ışığınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Işığı azaltabilir ve artırabilirsiniz. Bir diğer özellik ise sesle ilgili. Bu özelliğe erişebilmek için sol taraftaki menüden audio'yu yani sesi seçiyorum. Bu alandaki Suppress Background Noise özelliği sayesinde arka planda bulunan seslere müdahale edebiliyorsunuz. Şu an bu özellikte auto seçili. Yani arka plandaki seslere Zoom otomatik olarak müdahale ediyor. Ancak buna ek olarak düşük, orta ve yüksek olmak üzere 3 farklı seçeneğimiz daha var. Örneğin eğer bilgisayarınızın fan sesi fazlaysa veya bulunduğunuz ortamda kalem sesleri varsa medium'u yani ortayı seçebilirsiniz. Ancak bulunduğunuz ortam daha gürültülüyse high yani yükseği seçebilirsiniz. Daha düşük seviyedeki arka plan sesleri için ise low yani düşüğü kullanabilirsiniz. Bu özellik sayesinde gürültülü bir ortamdayken bir toplantıya katılmak durumunda kalsanız bile kullanıcılar tarafından sizin sesiniz daha net ve anlaşılır olarak duyulacak.
Bu özelliklere tıpkı şimdi yaptığımız gibi ayarlar üzerinden ulaşabileceğiniz gibi toplantı esnasında da ulaşabilirsiniz. Bunun için örnek bir toplantı başlatalım. Toplantıdayken bu özelliklere erişmek isterseniz kamera açıp kapatma ikonunun sağ tarafındaki ok işaretine tıklayın ve Video Settings yani video ayarlarını seçin. Bunu seçtiğiniz takdirde az önce ayarlamaları yaptığımız ekrana ulaşabileceksiniz. Burada video sekmesi altında kamera görüntünüzle ilgili özelliklere erişebilir, audio'nun altından ise sesle ilgili ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.